Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Borsa İstanbul bugün kapanış gününde, Cuma günü yine e, oynak bir düzendeydi arkadaşlar. Dalgalı bir seyirde bir nokta seksen beş gibi bir kaybımız var. Satış baskısı neredeyse bütün hisselerde vardı. BIST otuz daha fazla kaybetti BIST yüze göre. Ve sevgili arkadaşlar, saat on yedi sıfır dokuzda e, Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretimi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş anlaşmasına ilişkisini duyurdu. Oldukça büyük bir anlaşma. Şirketlerin bütçelerinden fazla, şirketlerin e, kamuya açıklanan sermaye tavanlarını bile aşabilecek şekilde inanılmaz bir e, anlaşmalar bunlar. E, buna, bunun akabinde hissedeki nasıl bir performans göstermiş, bunu da sizlere videonun sonunda göstereceğim. Ama lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Herkesin morali bozuk, bunun farkındayım. E, fakat biz de burada iyi günlerde nasıl güzel haberler yapmaya çalışıyorsak, kötü günler olsa da şu anda Borsa İstanbul'un kaybettiği bu günlerde bile e, sürekli kanalımızda biliyorsunuz istikrarlı bir şekilde haberlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Çünkü bizim amatör olarak, hobi olarak bu işi yapıyoruz. Şimdi sizlere bu yönüyle e, yani bu kadar büyük bir iş anlaşmaları geldi ama hisseler bu durumda diye düşünmeyiniz. Çünkü bu hisselere siz bu iş anlaşmalarını yapsınlar diye ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme veya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri olarak e, tedarikçinin adı ve soyadı Balta Limanı Enerji Yatırımları Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Yeni iş ilişkisine ortaklık faaliyetlerine etkisi ciroya olumlu etki göstermesi bekleniyormuş. Şirketimizin bağlı ortaklığı olan Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama Anonim Şirketi ile Borusan Holding Anonim Şirketi grup şirketlerinden Borusan M B V Enerji Yatırımları Üretim Anonim Şirketi'nin iştiraklerinden Balta Limanı Enerji Yatırımları Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi arasında anahtar teslim panel satışı ve güneş enerji santrali yapımı işine istinaden K D V hariç toplam kırk dokuz milyon üç yüz dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi Amerikan doları tutarında sözleşme imzalanmıştır. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar kırk dokuz milyon üç yüz dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi Amerikan doları, yani elli milyon dolara yakın bir anlaşma, bir milyar Türk lirasına yakın yaklaşık büyük bir anlaşma. Bu e, baktığınız zaman şirketlerin ciro ve karlılığı açısından yüzde onluk bir kazanç sağlasa neler kazanabileceğini sizlere net bir şekilde anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi Smart Güneş Enerji Teknolojileri bunu on yedi sıfır dokuzda yayınlamış. Bakalım hisseni, hisseye durumu nasıl olmuş bir görelim arkadaşlar.
Evet, Borsa İstanbul'un bir nokta seksen beş değer kaybettiği fakat teknoloji ve özellikle enerji şirketlerinin daha fazla değer kaybettiği bir günde Smart Güneş Teknolojileri de elli milyon dolara yakın bu yeni iş anlaşmasına rağmen arkadaşlar günü dört nokta yetmiş dört değer kay-, değer kaybetmiş, dört nokta yetmiş dört. Şurada e, daha fazla değer kaybı varken bu kap bildirisiyle birlikte hisse biraz pozitife geçmiş. Yani biraz yukarıya doğru hareketlenmiş. Hala negatifteyken düne oranla sonra tekrar biraz daha satış yemiş ama yine de gördüğünüz gibi kap bildirisinin hisseye pozitif bir yansıması var. Ama tabii ki normal zamanlarda olsa bu tür büyük devasa anlaşmalar hisseleri tavana bile çıkarabilirdi. Birkaç gün tavana bile sürükleyebilirdi. Ama maalesef farklı dönemlerden geçiyoruz. Zaten baktığınız zaman aşağıda Sasa'nın, Garanti B B V A'ların, Türk Telekom, Şişecam'ın, Yapı Kredi'nin, e, Hektaş'ın ve Tüpraş'ın büyük şirketlerin hepsi orada çıkmış. Benzer olarak ve hepsinin bir kayıp olduğunu, kaybettiğini görebiliyorsunuz gün içerisinde. Borsamızın maalesef durumu bu. Ve bundan önceki videolarda söylediğim gibi teknik olarak hiçbir analize bakmamak gerekiyor artık. Bundan sonra hikayesi olan, geleceği olan, güvendiğiniz şirketlere güvenmeye devam etmeniz gerekiyor. Smart Güneş Teknolojileri de bu elli milyon dolara yakın yapmış olduğu yatırım ve yeni iş anlaşmasıyla birlikte e, hisseye olumlu yansısa da bu yine de bugünü dört nokta yetmiş dört negatiflikte kapatmış hisse arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. E, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız arkadaşlar. Selamlar, saygılar.